Elif hadi müjdeli haberi ver artık bekliyoruz. Gerçekten çok uzun zaman geçti ve Salih artık Ayman. orada konum alınıyor. Sıraya geçiliyor. Evet ve seni dinliyoruz. Evet. Salih Nayman o, o, güzel anlardayız. 165. saatteyiz ve şu anda o güzel ana, o mucizevi ana şahit oluyoruz. Ekipler saatlerce uğraştılar ve 165. saatte Naime Şekar şu anda ekiplerin eşliğinde ambulansa doğru götürülmekte. Gerçekten bu ana şahit olmak, e, şahit oluyoruz bizler de ve şu anda ambulansa doğru bindiriliyor Naime Şekar sağlık personeli eşliğinde. Şu an burada herkes inanılmaz mutlu diyebilirim. Bizler de mutluyuz. Umudumuz bitmedi. Bu güzel anları ekranınıza getiriyoruz bizler de ekipler yoğun bir şekilde saatlerce çalıştılar. Naime Hanım'ı kurtarabilmek için yaşam koridoru oluştular ve şu anda da Naime Şakar ekipler eşliğinde ambulansa bindiriliyor. Ve buradan da Sahra Hastanesi'ne gidecek. Orada ilk e, sağlık kontrolleri yapıldıktan sonra ise helikopter eşliğinde en yakın ile e, tedavisi için hastaneye götürecek diyelim. Şu anda burada inanılmaz bir mutluluk var. Salavatlar eşliğinde Naime Ve şu anda o mutlu, güzel ana şahitlik ediyoruz, sanıklık ediyoruz bizler de. Şu anda bütün ekiplerin mutlu olduğunu, mutluluktan birbirlerine sarıldıklarını söyleyebiliriz. Şu an e ekipler birbirlerine sarılıyor. O anları ekranınıza getiriyoruz. Saatlerce uğraştılar çünkü. Emekleri var, umutları bitmedi. Ve e şu anda da o mutlu anları, güzel anlara bizler de şahit oluyoruz Salih Naiman. Gerçekten e hem mutluyuz hem hüzünlüyüz. Çünkü depremin 7 günündeyiz. 165. saate girdik ancak umudumuz bitmedi. Güzel anlara şahitlik ediyoruz. Güzel anları ekranlarınıza getiriyoruz. Tabii biz şu an bu görüntüleri getirmek için e, kepçenin üzerinde olduğumuz için iş makinesinin üzerinde olduğumuz için zaman zaman yürürken zorluk yaşıyoruz. Şu an buradaki bütün ekiplerin e, mutlu olduklarını dile getirebilirim. Ekipler yaklaşık 14 saate aşkın bir süre boyunca Naime Şakar'a ulaşmak için saatlerce çalıştılar. Canla başla çalıştılar. O yaşam koridorunu açtılar. Ve daha ise o Naime Şakar'a ulaştıktan sonra ambulansa bindirdiler. Ve onun mutluluğunu yaşıyorlar şu anda. Bütün herkes çok mutlu. Ekranlarınıza o görüntüleri getiriyoruz. Bizler de öyleyiz. Çok mutluyuz, umutluyuz. Umudumuz bitmedi. Sadece Adıyaman'da değil, Türkiye'nin umudu bitmedi. 10 ilde de bütün çalışmalar devam ediyor. 165. saatte olmamıza karşın, 7. günde olmamıza karşın umudumuz bitmedi. Güzel olan bütün haberleri ekranlara getirmeye çalışıyoruz. Bizler o anlardan bir tanesine şu anda şahit olduk. Naime Şakar 44 yaşında. Özel apartmanının 8 katlı özel apartmanında oturuyordu. Ne yazık ki depremin ilk depreme ilk depremde yıkıldı özel apartmanı ve birinci ya da zemin katta ekipler Naime Şakar'a ulaştılar. O noktada günlerce çalışıp saatlerce çalışıp ter döküp çıkarttılar.